Arkadaşlar, yeni bir bölümle hepinize karşınızdayım. Bugün Kasmalı Master'da ne yapacağız? Önce Hardcore Minecraft'ta Hardcore Minecraft'ta ölürsem siz yani Hardcore Minecraft'ta ölürsem bir hafta boyunca Craft Master videosu olur. Hep Craft Master videosu olur. Eğer ölmezsem Nether'a gidip yani şöyle, eğer ölmeyip arkadaşlar
Oradan abi. Direkt bana yazmışsın işte flowu.
Arkadaşlar ölmeyip eğer Nether'a gidip orada gaz, yani gaz değil de bir tane piglin öldürürsem ama normal elinde kılıç ya da normal piglin işte, hani herhangi bir piglin olabilir. Eğer öldüyse oyunu bitiririm yani, gidip oyunu ta bitireceğiz arkadaşlar. Biz 2 saat sürer, 1,5 saat sürer bu sizi izleyene kadar. Var ya arkadaşlar. O yüzden ana birazdan şuradan bir çıkayım.
Oğlum senden bahsetmemiş ya bu çocuk, nedir? Ya İsmail Bey, sıkıntı.
Arkadaşlar şimdi bazen de susuyorum, arada geliyor. Arkadaşlar burada ölmüştüm.
Bu çocuk bizim için büyük bir sıkıntı.
Hardcore Minecraft'ta ölmüştüm bak. Şu suda başladık.
Narkotik köpeği gibi.
Öldük işte arkadaşlar, neyse.
Hayvan ismi koy. Kara Şahin de. Papatya güvercin.
Nerede ya? Hemen geliyorum, yok. Hadi hemen geliyorum arkadaşlar. Let's go. Geldim arkadaşlar. Bir işlerim vardı. Sukutu Game hepiniz hoş geldiniz. Kolaydır belki. Çüş. Beni niye? Evet, hardcore yapmayacağız. Birazdan yapacağız hardcore. Şimdi yumurtalar modu yükledim. Şimdi nerede yapalım? Bak hatta bir şey değil mi ne? Yok. Bunda değil.
Bak arkadaşlar, bu normalde herhalde mod yükleyince bunlar geliyor ya da mod olmadan da geliyor. Kasmone Master bu arada. Yani. Aa bakın. Şimdi bunlar değil. Ne? İyi baş. Aa. Oğlum.
Oğlum söyle bakayım şarkını. Ya baba ilham lazım yani. Bak sana 3 hafta harçlık veririm.
Bakın burada. Burada arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazen ne susun. Evet. Bu kadar. Çüş bakın. Görüyorsunuz. Bunların hiçbir fikrim yok. Yani bu. Arkadaşlar. Aç.
Ya hanım bayan kuaförde çıraklık yapıyor ya salak onu diyor herhalde.
Ha? Oha. Bak görüyor musunuz? Oha, patla patla. Sakın gerçek hayatta böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Bugün. Bir depo doldu ve gel benim adım.
4 gündür açım, cebimde hiç param yok. Ama olsun rapim var, beni
Of arkadaşlar. Maalesef gidiyoruz ama öldü. 20 tane dünya var.
Kereviz yapmışsın ve ben o kerevizi yedim. Bir saat açken açlığın pençesindeyken yazdım ben bu şarkıyı.
Ertesi gün parmak köfte istedim de parmak köfte yapmadım lan. Kız o parmak köfteleri yemedim mi? Parmak köftelere niye şarkı yapmadın o zaman, parmak köfte o ye falan.
Evet, sil dedik.
Açlık kulağa daha hoş geliyor ya.
Yalan
Yazıklar olsun lan sana. Lan harçlığını da eksik etme.
Şarjım başı arkadaşlar.
Herkes ne anlatacaksa anlatsın. Konuşsun, şarkısını söylesin, bari sen artık. Oğlum sen de dizini bitir. Akşam Başla. Hadi. Aç gezdim sokaklarda, hayat boyu gülmedim. Tatil nedir bilmedim. Tatile hiç gitmedim.
Senin her yaz Marmara Adası'na yolladığın çocuğu dinle.
Diyorsun ama ya böyle olacak.
Ya of, nerede ya bu?
Sıkıntı derdin neyse konuşma benden. Ben de sana söylemem, işim olmaz senden. İstersen sorarsın beni bilir annen. Oh annen, oh oh annen.
Yani
Yavrum, ben 55 yaşında kadınım, ben senin annenin yaşındayım yavrum. Çabuk özür dile eşek sıpası.
ne yapalım arkadaşlar?
Değil yani. Hani kafiye olsun diyerekten yani.
Yavrum, kafiye olsun diye anneden başka kelime bulamadık mı çocuğum?
Doğru söylüyorsun teyzeciğim. Verin elinizi öpeyim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Onun cevapları daha ağırdı. Ağır mıydı? Evet. Sen küfür mü ettin oğlum? He? Çabuk oku bakayım şarkını. Çabuk. Dar 9, yolla mikrofonu dar 9.
Evet arkadaşlar, başka maşallah. Evet arkadaşlar, ben hemen başka oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar, geldim. Hemen geliyorum bir daha.
Ya amca kusura bakma, ben diş olaraktan yani.
Arkadaşlar.
Dökülüverdi, gördün mü?
Evet arkadaşlar, videonun sonu. Abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.